Yok arkadaş, ben dokunmadım bile. Oğlum Allah'tan kork lan, ben hiç elimi değmedim lan.
Sen Allah'tan korkup da buna dokunmasan ne olur?
Dokunan senden beter olsun.
Sen şimdi buna bir şey yapmadın mı?
Vallahi dokunmadım.
Nasıl dokunmadın? Ha?
Elimi bile değmedim.
Yazacağım yazacağım. Hatta gömleği kurtarmak için gel bundan testlerini bırakın beraber yapalım.
Titrese de olur. Söyleme çekerim olsun.
Vallahi
Fazla içme, sapıtıyorsun işte. Oğlum ben hayatta rakı içmiyorum. Öbür dünyada.
Fişi atsana Ahmet. Kırmızı düğmeye bas ha. Arkadan düğmesi var ha, açıldı şimdi.
Ali Hocam'ın da, Ali Çavaz Hoca'nın da zaten Güneydoğu'da bahsederken Antep'te de bayağı açılımlar yaptı. Biz yine takılan olursa yani kostümlerle ilgili detaylı açıklama yaparız. Hemen hemen herkes tanıyor. Biz de burada Gaziantep, Kilis, Musabeyli, Barak bu bölgede giyilen kostümler üzerinde en çok yarışmalarda karşınıza çıkan kostümler üzerinde biraz duracağız. Çünkü bazen biz de çok ciddi anlamda sorunlar yaşadık. Biz bu parçaların hepsini anlatmak için bir takım şeylerden geçtik yani biliyorsunuz. İşte terlik yok dediler, şu yok dediler, bu var dediler zaman içerisinde. Fakat yörede kostüm çalışmalarında ciddi şekilde çalışmalar pek yapılmış değildi. Ama Gaziantep yöresi 1933'lü yıllara falan dayanıyor. Şimdi 1933'lü yıllardan beri Gaziantep yöresinde ilgili kostüm tespit çalışmaları yapılmıştır. Oktay Güzelbey'den başlayan tespitlerden sonra Ali Hocalar ve yeni jenerasyondan bir takım arkadaşlarımız bu kostümlerin buraya gelmesinde veya şekillenmesinde birçok emeğe geçmiştir.
Gaziantep yöresi biliyorsunuz şeyden en son araştırmalara göre, Belkıs araştırmalarına göre de kazılarda belki duymuşsunuz, medyada takip etmişsinizdir. Türkiye'deki en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Fakat Barakların buraya göç etmeleri 1800'lü yıllarda bir rivayete göre 80 bin, bir rivayete göre 40 bin çadır Gaziantep Firuz Bey komutasında Gaziantep Barak Ovası'na yerleşiyor. Oradan Musabeyli'ye, Adana'ya doğru yayılan bir Türkmen aşiretlerine rastlayabiliyorsunuz. Merkezi yerleşim olarak da yine her yörede olduğu gibi Osmanlı'nın bütün getirmiş olduğu değerler Gaziantep merkezinde mevcut. Onun için merkez kostümlerinde biraz daha sırma işlemelere yoğunluk kazanıyor. Fakat bu sırma işlemeler yöredeki kırsal alana doğru da yayılıyor arkadaşlar. Şimdi ben hemen Gaziantep merkez kostümüyle başlamak istiyorum. Önce kız
Abi tutmasına gerek yok. Bunlar görüyorlar zaten.
bu. Başa fesin üzerine tepelik ve şekkeden oluşuyor. Biliyorsunuz Ali Hocam da bahsetti. Tabi burada şu şeyler eksik. Şu diğer başı kaldırın. Bunun üzerine şöyle yukarı kaldır, yandan dur. Tam sen tut, şöyle çek. Evet. Bu biraz daha zengin bir baş. Şu önlerde arkadaşlar penes, gazi, yani şunların da devamı takılabiliyor. Burada şu anda burada yok. Tepelik, şekke, orta arma dediğimiz alın şeyi takısı ve dilbar kekilden yan takılar olabiliyor. Tabi Gaziantep'te gümüşçülük de çok yaygın olduğu için yani kızların başında böyle abartı değil bunlar arkadaşlar. Yani yörede özellikle gelin başlarında, kız başlarında özellikle her türlü gümüş varyantlarına rastlamak mümkündür. Ali Hocam da dün geçen günlere bahsettiği gibi buradaki şekkenin uçlarındaki çocuk sayısını belirtiyor. Fakat biz artık uyum olsun diye hepsine tek tek takıyoruz yani sahnede. Bu 2 tane, 3 tane, 5 tane tek tek de takılabiliyor. Eşarp üzerine eşarp bağlıyoruz. Bu yarım baş diyoruz biz buna. Yani biraz daha kız ve kadın başı oluyor ama yaşlı başlarda bunun renkleri böyle çok ciyak renkler olmuyor. Daha çok siyah veya koyu renklerden seçilebiliyor. Ve bu şunun üzerine poşu sarılabiliyor. Yani şu gümüşler gözükmüyor ama tepelik var. Yani yaşlı başlarda da bazen tepelik var, olmuyor da biliyor. Fakat bunun üzerine poşuyla kapatılabiliyor.
Sarmalı köyünümüz arkadaşlar. Yine kollarından aşağı doğru içten giyiliyor, en içe giyiliyor sarmalı köynek ve üzerine iç yelek, kutlu kumaşından yapılan iç yelek giyiliyor. Bunlar içteki iç yelek kolsuz oluyor. Üzerine üç etek giyiyoruz. Üç eteğin işte iş yaparken ben detayı gerek görmüyorum. Yani iş yaparken işte kolu falan şey olmasın diye sarmalı dışarıdan uzatılıyor ve üzeri doğru yandan arkadan bağlanıyor. Ve gümüş üç eteğin üzerine gümüş kemer takıyoruz. Gümüş kemeri taktıktan sonra bazen bu üç etekler arkadan bağlandığı gibi normal günlük hayatta bağlamadan da kullanılabiliyor. Direkt bırakılabiliyor. Döner misiniz? Dönün, tam dönün. Tam. Üç etek bağlarken tabi yarışmalarda biraz daha işte düşüyor şey olduğu için biraz daha yukarıdan bağlanıyor. Normal bağlama şekli burada oluyor arkadaşlar. Tamam, dönebiliriz. Bu çiçekli kadife üçetek arkadaşlar. Bu şu andaki arkadaşın üzerindeki bütün malzemeler Gaziantep'te üretiliyor. Yani onu da açıkla belirtelim. Biliyorsunuz kutluculuk, abacılık, yemenicilik hala Gaziantep'te var ve Gaziantep Üniversitesi bu el sanatlarındaki olan yaşlı ustalarımızı koruma altına almış durumda şu anda. Biliyorsunuz aba işleyen Duran amca 72 yaşında hala aba işliyor ve Gaziantep Üniversitesi'nde. Yemenici amcamız en eski ustamız Gaziantep Üniversitesi'nde, Meydaniye Dokuyucusu Gaziantep Üniversitesi'nde, Sedefçi ve bunlar şu anda koruma altına alınmış durumda. Sigortalı, her türlü sosyal güvence sağlanarak Gaziantep Üniversitesi bünyesinde çalışmakta. Bazen çok gündeme geliyor. Özellikle merkezi olmayan yerlerde, yani Gaziantep'in dışarısındaki gruplarda çok rastlıyoruz. Bu mini etek boyutuna kadar şuraya kadar çıkıyor yani. Şu bile kısa. Yani şimdi önce bırakla göreceksiniz, bu bile kısa. Bu salmanın boyu şuraya kadar, yani diz altına kadar inmesi gerekiyor. Yani buna özen gösteririz. Eğer yani önlük takmayabilir, onu da söyleyeyim. Yani salmalı uzunsa önlük de takmayabilir. Fakat önlük takmamışsa, eğer önlük takmamışsa ve salmanın boyu da böyle mini boyutundaysa kesinlikle olumsuz davranıyoruz yani. Fakat bunun boyu en az diz altına kadar olmak zorunda. Üzerine bunlar tabii her renkte olabiliyor arkadaşlar. Yani beyaz üzerine karayiç işleme, önlük diyoruz. Yine içten arkadan bağlanıyor. Altta yine kutlu şal var. Kutlu şalvarın bu zincirlisi, taraklı diğer desenlerde de kutlu şalvar kullanılabiliyor. Ayakta yemeni, Evet. Bir tanesi. Evet, yemeni bildiğiniz gibi arkadaşlar. Zaten bunu detaylı anlatmaya gerek yok. Ve yine yörede kullanılan çorap, yün çorap. Yine tek zırhlı, beş zırhlı olarak elden işlenen çorap çeşitleri. İşte olumsuz olarak göreceğiniz çoraplardan bir tanesi de sarı. Şimdi tabii bunların oluşumunda Gaziantep Yöresel Halk Oyunlarında belli bir süreç aşandığı için bu sarı renk normal bildiğiniz bilezik. Gerdanlık takıyoruz. Şöyle önemli. Gerdanlık tabii gümüşçülük Gaziantep'te çok yaygın olduğu için her çeşit gerdan şekillerinden hamaylı özellikle çok yaygın zenginler arasında. Bütün göğsü kaplayan hamaylı, tekli, çiftlisi, üçlü, beşlisi, yavrulu, yani ona yavrulu diyorlar. İşte kaç yavruluysa ona göre de şey olabiliyor. Bazen bu hamaylıların o yavrularında da çocuk sayısı yine tespit edilebiliyor. Özellikle tabii zenginler için. Altın arkadaşlar pek genç kızlarda altın takılmaz. Altın biraz da evli, yeni evlerde falan altını daha çok görebilirsiniz. Yine şurada bir altın takılır. Duluk altını dediğimiz bir altın takılır. Bu duluk altını takmışsa eğer kesinlikle evlidir izlenim verir. Bu arkadaşlar kaytan, Gaziantep'te yine gümüş işlemeli bunu. Şu aradaki çiti bağı diyoruz. Bu çiti bağı. Bu çiti bağının özelliği arkadaşlar çok renkli olabiliyor. Yani üzerinde nazar boncuğu, kemsek boncukları dedikleri bütün boncuk şekilleri falan takılabiliyor. Arkadan saça örülerek belden aşağı sarkıtılıyor. Ve bunun sesleriyle de özellikle düğüne giderken, yani oynarken de onun seslerine daha çok ilham olarak oynadıklarını söyleniyor. Yörede bu tür tespitler yapılmıştır. Şimdi delikli iş arkadaşlar Gaziantep'te çok yaygın. Yani şu iç yeleğin içerisine sırmalı giydiği gibi delikli işten yapılmış yelekler veya gömlek de meydana yerine delikli işle yapılmış gömlek de beyaz ve kol ağızları, yakası işlemeli gömleklerden de içlik diyoruz biz ona, içliklerden de giyebiliyor. Terliğin en yaygın arkadaşlar, yani Gaziantep'te kullanılan en yaygın baş şekli. Yani bunu biz bunu 80'li yıllarda ispat ettik. Yani bunu yarışmaya çıktık, bu ne dediler yani biz, ama en bu kadar yaygın şeye bile itirazlar oldu bazen. Ben hocam evet. Tam saçları içeride kalacak şekilde veya saçlarını şekillerle aldırabiliyor. Üzerine bildiğimiz siyah poşuyu çevirip bağlıyoruz. Bunu göstermeye gerek var mı? Yani herkes biliyor zaten. İlla ki sağdan bağlayacağız, illa ki soldan bağlayacağız bir kural yok. Sağdan veya soldan bağlanabiliyor. Direkt insanın keyfine ve zevkine bağlı.
İşte enişte meydaniye gömlek, işlik de denilebiliyor. Meydana kadar illaki sarı renklerde olması gerekmiyor. Her türlü rengi biliyorsunuz. Olabiliyor. Şunu üste çıkartabilir misin? Bu böyle bağlandığı gibi üstü de bırakılabiliyor arkadaşlar. Evet, yani biz mesela üste bırakmayı tercih ediyoruz. Ama kesin bir kural da koymamız mümkün değil. Yalnız bu zamana kadar mesela halk bilimiyle ilgili buradaki bir takım ders anlatımlarında da oluştu. Şimdi oraya bilimsel bakmak, yani bu kostümleri genelleyip işte her yerde bu kullanılır, her şeyde şu, tamam yani bazı parçalar geneldir, işte şalvar geneldir, cepken geneldir ama yani bilimin gerektirdiği şey şudur arkadaşlar, detaya inmektir zaten. Şöyle yandıralım. Tütün kesesi. Tamam. Evet, kefyesi yok, yine burada aksesuar olarak kefyesini kullanabiliyor. Kefye arkadaşlar çok yaygın olmamak şartıyla bazı özel şeylerde boyunda da kullanılabiliyor. Yani bunu parantez açıp söylüyorum. Boyuna aksesuar olarak da kefye takılabiliyor. Şalvar arkadaşlar illaki lacivert olacak diye öyle bir kural yok. Veya mavi olacak diye bir kural yok. Bütün şalvarlar kullanılabiliyor. Kenarı şimdi burada yanımızda yok arkadaşlar. Şuraya dönebilir misin yanına? Bürümlü dediğimiz bürüm işlemeler falan yapılıyor. Zaten burada birçok örneğini falan diğer yörelerde falan gösterdi arkadaşlar. Altta yemeni siyah. Evet, çıkartabiliriz. Bu kulaklı yemeni. Yani yemenin de bütün çeşitleri falan diğerlerde kullanılabiliyor. Kırmızı olabiliyor. Tabii çizme şekilleri var. Gelinlerde özellikle edik dediğimiz yarım çizme sarı renk, kırmızı renk hakim olmak üzere onlardan kullanılabiliyor. Biz ayakkabı çeşitleri de kullanıyor. Ben burada ayakkabıdan söz açılmışken Şimdi arkadaşlar pek karşınıza çıkmayan bu ayakkabıyı tanıtmak istiyorum. Yine Muhammed Özuslu, yemenici ustası, Gaziantep Üniversitesi'nde çalışan amcamız. Komple el işidir. Bu yemeniden ayakkabıya geçiş dönemi. Yani artık yemeniler pek satılmamaya başladığı anlarda ustaların kendilerine göre ettiği yemeniden ayakkabıya geçiş döneminde çarık isminde biliyorsunuz. Altı yine kösele, üstü keçi derisi. Evet. Gaziantep yöresinde özellikle evet. Yine Gaziantep'te çok yaygın olarak kullanılıyor. Fakat daha çok Kilis, Musabeyli'de yaygınlığı daha fazla. Üzerindeki aba arkadaşlar uzun aba. Uzun yine delikli iş dediğimiz güllabiye. Yani genel olarak ismine güllabiye diyoruz. Yine bir önceki işleme çeşitlerini saydığımda işte bu delikli işlerden bazen üzerine de bunun döşlük dedikleri yani cepken döşlük olarak da buraya cezaevi yeleği şeklinde de giyilebiliyor. Altta yine şalvar şeklinde evet beyaz dumanı ve malakları biliyorsunuz delikli işle işlemeli. Bunları bazen de damatlarda da görmek mümkün arkadaşlar. Daha çok damatlar tercih falan ediyor. Yine başında terlik, biraz önceki alo terliği, yine terlik ve poşu arkadaşlar. Bu poşuyu bağlarken de bazen püsküllerini sarkıtabiliyor. İşte sacadı insanları falan dediğimiz veya damat başlarında püskülleri de sarkabiliyor. Kullanılıyor. Musabeyli yöresi kız kostümü. Evet. Yemeni çocuk sayısını söylemeye gerek yok. Ve yine bakın burada biraz da eğilelim.
Selam çek çabuk.
Evet. Çalma veya alınlık şeklindeki takılar, gümüş takılar yaygın. Tabi bunları arkadaşlar yine bunları yapmadık ama dövme, hızma biliyorsunuz bu takılar da var zaten.
Selam bir de ben çekeyim de.
Şu üzerindeki arkadaşlar çiçekler el yapması oluyor. Bunlar ellerden yapılıyor. Bu şimdi elden yapılmış değil. Ama bezden elden yapılarak buraya takılıyor. Ve şu şal dediğimiz şal, şal, şak.
Bu şarları arkaya böylece döner misin? Döner misin? Tam dön, tam. Arkaya bırakılıyor bunlar. Ve biz bunları hepsinin komple bırakılmasına hotaz kovurma diyoruz. Hotaz kovurma. Yani hotaz bırakma anlamında. Bu hotozlar arkadaşlar genç kız başı olduğunu yansıtıyor. Kesinlikle yaşlılarda hotaz bırakma olmaz. Kızlar arkadaşlar uzun simli fistan giyildiği gibi bu basmadan da olabiliyor fistanlar. Veya yine salmalı ve 40 kalem kutlusundan yapılmış üçetekler de giyilebiliyor. Ama kesinlikle kutlu 40 kalem olması gerekiyor yani. İnce ince çizgili olan bir kutlu çeşidi. Ondan giyiliyor. Üzerine yine fermona dediğimiz sırma işlemeli giyiliyor. Bu sırma arkadaşlar bazen yani tepelikte de burada da bazen zenginlerde gümüşten olabiliyor. Yani gümüş sırmadan da yapılabiliyor. Yine gümüş kemer, kaytan ve kutlu şalvar, yemeni. Hal hal evet. Ayakta hal hal. Ayağında var mı zaten?
Ses çıkarsın ha. Değil mi Mehmet Hocam? Hal hal ses çıkarsın. Duyalım hiç çıkarsın.
Üzerine şuralara sokularak zeytin dalından kasnaklar oluşturuluyor. Zeytin dalından kasnaklar oluşturuyor. O zeytin dalları kasnakların üzerine bu şaklar yukarıdan doğru bırakılıyor ve öne de duvak şeklinde bırakılıyor. Üzerine pamuk, bez, her türlü şeyler bağlanabiliyor yani. Musabeyli gelin başı. Aramızda daraldı. Evet, Gaziantep, Barak, erkek. Başta merkeziyet veya beyaz poşu bozuya dediğimiz başlık bağlanıyor. Bağlanış şeklini zaten Diyarbakır falan derslerinde gördünüz. Onun sadece yandan atarak bu tarafında ilmek yapılıyor. Yine işte sarı veya diğer renklerde oluşabilen meydaniye gömlek, Cezayir yeleği, aba işleme tütün kesesi, aba, kuşak, kefye takılıyor biliyorsunuz. Kefye de var. Şalvar, çorap, yemeni. Burada ben aba çeşitlerden birkaç tane size örnek göstereyim arkadaşlar.
Hocam şurada pardon. Bu fermuar yalnız bu fermuar uygulaması biraz ters geldi bana.
Efendim?
Yani bu fermuarın
Yani fermuar içten zaten bu yarışmalar için yapıldığı için içten şey olmuş. Normalde bunlar çıt çıtlı falan veya düğmeli olabiliyor. O da içten bağlı veya yandan bağlanabiliyor.
yani onun gözükmemesi bile
Evet, yandan bağlanabiliyor.
Yılmaz Hocam şeyde
Onu yarışmalarda göstermezler, hiç merak etmeyin.
erkekler hiç köstek takmıyor mu Gaziantep'te?
Gelelim hocam, aksesuarlar istiyorum.
Gelecek.
Arkadaşlar siyah aba, çuha aba, boz aba, kıl dokuma, işte gördüğünüz gibi aba çeşitleri. Tabi abanın merkezi olduğu için aba çeşitleri de biraz daha fazla. <clears throat> Biz valizimizde yer olmadığı için yani birçok şeyleri getirmedik arkadaşlar. Hani böyle birkaç tane örnek getirdik yani. Bunlar hepsi sandıktan çıkma zaten. Barak'tan bahsetmek istiyorum biraz. Gerçi Ali Hocam iyice değindi bu konulara. Bu Elbeyli tarafında. Yani şimdi şöyle düşünün. Gaziantep merkez, Barak ve Barak'tan Elbeyli, Kilis, Musabeyli'ye doğru çıkıyorsunuz. Kosmeyle bir varyantlar buna göre değişik olabilir.
Aşiretler var ya.
Tabii tabii. Yani bir sürü oymaklar var orada. Evet, yine Ahmediye, poşu. Poşunun üzerine yine çalma takılabiliyor. Çiçekler. Çiçekler arkadaşlar hiç sınırı yok. Yani burada bunları yapma ama yani hemen düğüne çıkarken özellikle yani çiçeklerle günlük her rastgele takmıyor ama özellikle özel düğünlerde hemen çayır, çimen, çiçek ne varsa burasına yerleştirebiliyor. Yani sol tarafta tuzak. Evet, şöyle dönebilir misin? Dönebilirsin. Ve bağlanış şekli arkadaşlar. Yine Barak Festibaş. Yine tozağı, çiçeği, altına poşusu, çalma, şekkeler, küpelik. Söyleyeceğim hocam, başlardan sonra geleceğim. Evet, şimdi içe giyilen içlik veya salmalı şekilde yapılmış. Kenarları yine kerke bezinden, ortada tülden yapılan. Bu kostüm en son varyant arkadaşlar yani. Evet. Yani şu anda çok kullanılan bir varyant. Evet, belde kuşak takılabildiği gibi kemer de takılabiliyor. O normal şalvar, çorap, yemeni ve önlük de ince tülden de önlük bağlanabildiği gibi sırmalı durabiliyor arkadaşlar. Burada bazı barakta arkadaşlar biz şey getirmiş, tane getirmiş. Üç eteklerde basma olduğu gibi sırmalı ve düz kadifeden de barak üç etekleri yaygın bir şekilde kullanıyor yani.
Tabi sırmalı, simli şey giydiğimiz zaman, üçetek giydiğimiz zaman bu sarmalı köyneklerde simli oluyor. Yani şu şekil simlilerden sarmalı köyneklerde olabiliyor. Yine sarmalı köynek, üçetek, içetek. Bak burada sarmalı köyneğin boyu bu kadar olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu da daha net bir şekilde. Evet. Şalvar, çorap, yemeni. Bir de arkadaşlar yine Ali Hocam bahsetti. Keçik dediğimiz o sarma başımız var barakta. Yine onun üzerine de bir tarafına çiçeği, bir tarafına toza sokularak da bağlanabiliyor. Yine barak yöresinde kürek başı dediğimiz gelin başı. Evet, barak gelin başı. Gelin arkadaşlar biliyorsunuz yani üç eteği <clears throat> sarmalısı <clears throat> beyaz oluyor. Yani beyaz olduğu gibi de mavi veya kırmızı kadifeden de gelin üç etekleri falan olabiliyor. Madalya alınlık.
Yok yok, fotoğraf çekiyorsun ya.
Şimdi arkadaşlar kısaca evet. Teşekkür ederim. Hemen dersi toparlıyorum. İşte şey olduğu için biz pek onu şey yapmıyoruz. Yani yarışmalara falan çıkmıyoruz öyle. Ama biliyorsunuz yani köstekli saat ve zincirle birlikte kaması, para kesesi, tabii para kesesi bizde açıkta olmaz. Yani kuşağın altında falan gizli saklı olur. Çünkü parasını saklar yani. Öyle hemen boynumda benim param var falan diye <laughs> pek şey yapmaz. Diğer yerlerde gördüğüm için örnek söylüyorum.
Pazubent var mı hocam?
Pazubent de var. Pazubent de yörede yaygın olarak kullanılıyor arkadaşlar.
Yalnız bu Gaziantep'in erkeklerinde hiç yarışmalarda köstek falan taktıklarını hiç göremiyoruz hocam. Yani ben sık rastlayamıyoruz yani köstek.
Üstü barak, alt Musabeyli, aşağı doğru iniyorsunuz, yani bacaktan ayağa bakıyorsunuz, merkez.
Altın merkez.
Yani böyle bir karma, ben zannetmiyorum böyle bir uygulamada yok zaten, genç sporda öyle bir uygulamada yok. Yani hangi kostümü giyiyorsanız onun başına takmak zorundasınız. Onun üç eteğini giymek zorundasınız. Eğer Yani Üçetek, merkez üçetek giymişseniz, çiçekli kadife üçetek giymişseniz onun üzerinde barak başı bağlamak kadar abes bir şey olamaz yani. Onun üzerinde barak başı veya musavli başı olmasın diyoruz. Yani buna özellikle dikkat edin. Sürme, yine dövme dediğimiz. Dövmenin yapılışını arkadaşlarımız anlattı. Ben sadece bir ekleme yapmak istiyorum. Ötten yapılabildiği gibi bizde baruttan da yapılabiliyor. Dövme, ondan sonra kına. Kına da yine avuç içlerine, parmaklara falan yakılıyor. Yüzüklü, sıvama gibi bir takım şekiller alabiliyor, isimlendirmeleri alabiliyor. Kızıllık, allık yine yaygın. Mesela özellikle düğün yerine çıkarken kesinlikle yanaklarına mesela tahtayı işte ateşten ısıtarak hemen yanaklarına sürer, yanaklarının kızarmasını sağlıyor. Buna kızıllık diyoruz. Olarak da şeye çıkıyor yani düğün yerine çıkıyor.